Ulan nereye düştük, bu ne kalabalık. Arkadaşlar Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Vallahi biraz sağ kalmamız zor gibi de silah bulursak kalabiliriz. Hayır. Lan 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 lan, adam dibimde. Hayır. Lan. Bir dakika bir dakika. Oğlum kimsede silah yok. Tamam, bal porusu güzel oldu. Abi direkt şurayı bir bombalayalım. Yerimiz şu an mükemmel. <laughs> Lan ben burada nasıl yaşıyorum? Bir dakika. Tamam, orta açılmış. Ver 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 ver. A M R çıkmış. A M R alacağım. Bir dakika, patlayıcı yay da iyidir. Şimdi bununla kalalım arkadaşlar, yoksa öleceğiz. Tam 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 tam. Şu an yerimiz muazzam. Geleni geçeni indiririz. Kardeşim ne yapayım? Lan. Ah be. Neyse onu kaçırdık. Bize daha büyük balıklar lazım arkadaşlar. Oy, üç kişi. Lan. Hayır. Tamam, bu da baygın. Ulan aşağı düşünce korktum he. Abi bir dakika. Tamam, kit güzel. A K M'ye geçeceğim. Bu bal porusu fazla iş yapmamaya başladı arkadaşlar. Ben şöyle çatıya bir çıkayım. Tamam, bizim mekan burası abi. Şöyle canımızı falan bir fullleyelim. Güzel. Güzel başladık. üç killimiz var. Allah. Lan bot. Bir dakika, çalmasın. Tamam. Hemen altımda birisi var arkadaşlar. Bence onu hallederiz. Sıkıntı yok şu anlık. Bu arada arkadaşlar abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Ah be, onu nasıl vuramadım? Koş yoluna. Yok, adam koşmuyor bu arada. Koşsaydı ölürdü. Allah Allah Allah, dur lan. Nereden sıktı? Bir dakika. Kardeşim ne yapıyorsun? Aa, adamın gittiği yere bak. Bir dakika, bombalayacağım. Aa, kaçıyor lan. Ah be. Neyse, sağlık olsun, sıkıntı yok. Lan. Adam bombaya düştü, güzel. Kardeşim. Bak sen burada milleti rahatsız ediyorsun. Kalk yatağına yat. Abi o bomba neydi öyle be? Bir an düşmeyecek sandım arkadaşlar. Hatta bir an değil, direkt hiç düşmeyecek sandım. Çünkü adam kaçmıştı. Ulan adamın baygını bile kaçmış. Çalmışlar mı acaba? Nereye gitti lan? Aa, duydum. Bir dakika, arkadaşım varmış. Merdivende galiba. Şöyle bir molotofumu atayım ben.
Merdiven de yok galiba. Aa var. Tamam. Bu da bayıldı. Arkadaşı da buradaymış. Güzel. Çok güzel abi. yedi kilimiz var arkadaşlar. Vallahi ben ilk başta öldük dedim. Silah bulamayınca ama işte arkadaşlar hemen pes etmeyeceksiniz. Her zaman bir umut vardır. Şöyle A M R'yi de unutmadan alalım. Tamam. Lootumuz on numara. Şu iki x'i kaldırsak keşke ya. iki x'i seven yok değil mi arkadaşlar ya? Bunu her zaman soruyorum. Dünkü videoda da sordum ama cevap gelmemiş. Bugünkü videoda cevap verirsiniz umarım. iki x'i seven var mı? Abi biz ne ara yüz yirmi altı lira topladık ya. Vay arkadaş. Bir dakika şu yakıtı dolduralım bir yandan. Sizler için fişek alıyorum arkadaşlar. Şöyle tamam. Başka bir şeye ihtiyacımız yok zaten. Direkt şöyle fişeğimizi açacağımız bir yere gitmemiz lazım. Aslında yedi altmış iki alabiliriz biraz ya. iki yüz tane varmış. Şöyle bomba da alacağım. Bir dakika. Niye almıyor? Aa, arbalet oku varmış. Tamam. Güzel. Şu an hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Groza falan çıkarsa alırız arkadaşlar. Bir de A V M olursa tadından yenmez. Abi Galata boş gibi. Yine de tedbir elden bırakmamak lazım. Yani yok gibi ama sıkıntı yok arkadaşlar. Varsa da zaten temizleriz. Ben fişeğimi atayım. Keyfime bakayım. Hatta şöyle çatıya çıkalım. Çatıdaki görüş daha iyi. Abi bence Groza A V M çıkacak. İleriden de fişek atmışlar. Şu fişeği alıp basarız. Ah lan. Lan elinde bir de D B S var. Bekle bekle dur. Abi onu kaldırmasınlar. Arkadaş olabilir. Onu kaldırırlarsa D B S sıkıntı yaratır bize. Şöyle direkt çatıdan oynasak güzel olur aslında. Ses yok. Aa bir dakika kaldırdı. Al. Sıkıntı büyük abi. Nereye gitti bu? Kardeşim bir ses ver be. Yalnız iki kişiler, biri ses vermiyor. Biri tam şu köşede olması lazım. Bir dakika. Bombayı ağzında atmam lazım. Aa yok. Lan gördüm bir dakika. Ulan seni seni seni. Abi pencereden kıl payı gördüm ha.
Diğeri de burada bir yerde ama. Aa, içeride. Okey. Kardeşim seninle bir mangal yaparız o zaman. Barbekü keyfi. Aha vallahi yanıyor. Oğlum ne oluyor lan? Aa, adam ışınlanarak gidiyor. Ne alaka? Lan korktum lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Adam içeride de bir anda dışarı geçti. Vay arkadaş olaya bak. Hadi fişek mi? Gel de sevinme şimdi. Abi drop'umdan şöyle Groza A V M çıkarırsam o fişeğe gerek bile duymayacağım. Ama bende şans yok, kesin çıkmayacak. Ne çıkacak? A U G M K al. Ulan kullanmayı sevmediğim iki silah ya. Gerçi M K güzel arkadaşlar ya. M K'yı seviyorum da A U G'u hiç sevmiyorum. Çünkü hasarı çok düşük gibi geliyor. Şöyle fişeğimizi Toki'den hemen atalım arkadaşlar. Boş gibi. Allah. Hadi bakayım. Bize A V M getirsin inşallah. Şöyle çatıdan adamları daha iyi görürüz. Burada bir fight dönmüş ama yani boş gibi şu anlık. Ya genelde arkadaşlar buraya ölen kişiler atlıyor. Mesela adam şatoda falan ölüyor etkinlik yerinde. Geliyor buraya atlıyor. O yüzden çok fazla durmuyorlar burada. Oğlum lan arabayı patlatacağım. Adam düşüyor. Hadi. Bir dakika, biri bana bomba attı. Şu an pek umurumda değil. Ben bunları oynayacağım. İki baygın var abi. Ulan bunlar nereden çıktı geldi? Oo bak bak baygın sürünüyor. Abi direkt karşı çatıya oynayacağım. Kardeşim arabayla siz kime araştırıyorsunuz? Selamünaleyküm. Ulan bir tane vuramadım. Tamam. Solda. Oo çok güzel vurdum ha. Helal. Helal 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 helal. Abi hızlı bir bir versus kaç oldu? üç oldu galiba. Ya da dört. Ama hızlı oldu. Adamlar pek nefes alamadı. Direkt bayıldılar, öldürer, bir şeyler oldular. Bu arada bana biri bomba attı, o yüzden diğer lootlara bakmayacağım. Abi burada biri pusuyor ama hadi hayırlısı. Bir dakika. Kim sıktı? Aha gördüm. Selamünaleyküm. Bir tane daha var orada. Aa, ne yapıyorsunuz lan?
Ulan koskoca ağacı görmüyor. Ah ya, kaçırdık. Ulan A M R'nin mermisi de bitecek zamanı buldu. Eşat. Oy, adam gorne basıydı. Eşat deyince gorneyi bıraktı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşı var. Allah Allah. Abi sağda da var. Bir dakika abi, ben yerime hatta şu drop'u alalım. Ver oğlum bir A V M. Abi M K ver, dur. Groza'yı da alayım hatta, dur dur dur. Ama şarjör yok. Neyse alacağım ya. Bence o vurduğumuz adamlarda vardır arkadaşlar. Şu kulübe bir bayarsam. Hadi reis bir daha eşat. Tamam, o bir daha göstermez. Ben şu vurduğum adamlardan bir uzatılmış bakacağım. Arkadaşlar sizce M K mı Groza mı? Ben normalde tabii ki de Groza alırdım. Ama şu an bir M K'yı oynayasım geldi. Uzatılmışımızı bulduk. Tamam, bunda hiçbir şey yok. Şöyle lazer alayım ben sadece. Ya uzatılmış olmadan keyifli olmuyor ya silahlar. İlla bir uzatılmış hızlı olması lazım arkadaşlar. Tabi bu her silah için geçerli. Bak bu beni hala dropta sanıyor. Kardeşim buradayım be. Ösema. Oo, aşağıya koşuşunu gördünüz mü? Kesin arkadaşını tutmaya geliyor bak. Bu mavi evdeki arkadaşı olması lazım Ösama. Hatta biz şu Ösama'ya bir rushlayalım mı? Aynen geliyor adam. Bir dakika bir dakika, ben senden önce geleceğim. Oğlum yanan arabayla rush atıyorsun be. Olur mu kardeşim? Durdu. Gel bakayım üstüme. Hadi. Kardeş ben size öğretmedim mi be? M K affetmez. Abi anlamadığım bir olay var. Bu son adamı vurduğumda da bayıldı. Arkadaşı var ama nerede acaba? Neyse beni ilgilendirmez arkadaşlar. Ben biraz alanı ortalamak istiyordum ki. Kardeşim. Ulan. Allah Allah Allah. M K'da yanaklık olmayınca silah bayağı sekiyormuş. Onu da fark etmiş olduk.
Abi ağaca işaret atmaya çalıştım da olmadı. Kardeşim Allah. Uy, bir dakika. Adam çok tehlikeli. Adam bayağı tehlikeli abi. Nasıl vurdu lan öyle? Bak kardeş biz de boş değiliz hani. Üf tamam. James. Ah be James. Abi çok iyi vurduk be. Şunun lootuna da bir şöyle üstün körü bakalım. Oo, uzatılmış hızlı tamam. Zaten başka bir şeye ihtiyacımız yoktu. Ya bir tane yanaklık olsa bayağı iyi olacaktı arkadaşlar da. Ya çok da mühim değil zaten. Yakın temas kullandığımız için sıkıntı olmuyor. Bir dakika, araba geliyor. Abi hemen çatıya çıkacağım. Gel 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 gel. Lan kaçma. Vururuz vururuz, sıkıntı yok. Abi M K'nın mermileri niye böyle gidiyor? Aa geliyor. Lan hadi eşat. Direkt bomba çekeceğim. Ulan nasıl ölmezsin be? Abi bombalarımın hepsini harcayacağım gerekirse. Bu adamın düşmesi lazım. Patladım ona. Abi yok artık ya. Sola geçti. O zaman sola da bir molotof. Oo duvarda. Hadi bakayım. Tamam. Güzel. on dokuz kilo ulaşmışız bu arada. Aa on sekizmiş. Pardon pardon pardon. Arkadaşlar bir an on dokuz sandım ya. İşte oyuna dalınca böyle oluyor. M yirmi dörtler ama bence gerek yok abi. Şu anlık M K sanki iyi gibi geldi bana. Ama işte bir tık şöyle yanaklığım olsaydı daha iyi olacaktı. Eşat. Oğlum la kol bastı mı oynuyor? Adama bak. <laughs> Adam bir oturuyor bir kalkıyor ya. Bu arada kol bastı da bayağı eskilerin şarkısı ya. Abi ya altı x'e sanki daha iyi gidiyor. Aynen. dört x'te diye vuramıyormuşum galiba ya. Yoksa iki tane vurduk. Abi alanın tam ortasındayız da. Bu adam ne yapıyor? Kendisini patlattı. Öldürdü lan. O arkadaş ne yaşıyorlar? Bak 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 bak.
Üf, güzel vurdum, güzel vurdum. Abi altı x'te olunca gidiyormuş mermi. Ya biraz önce dörtte kullanıyordum. Çok verim alamadım arkadaşlar. Bence altı daha iyiymiş ya. M K'da. Abi şu çatıda ama. Adam şu an diyor lan nereden sıkıyor bu diyor. Ama bilmiyor ki ben de görmüyorum adamı. Yeri çok güzel. Abi benim bunlara bir taktik yapmam lazım. Adamda A M R var ya. Bir dakika, aslanla en sağdan açılabilir miyiz? Bence var ya, görmediyse eğer aslan olduğumu. Onların tepesinden onları vurabiliriz arkadaşlar. Çünkü mantarın üstünde duruyorlar. Bu taraftan oynadığımızda direkt bize açıkta kalacaklar. Bu taktikleri de her zaman kullanın bu arada. Son zamanlarda bir taktiksel oynamaya başladım. İnşallah bu maç win alacağım arkadaşlar. Dünden kalan bir sözüm vardı. Bak çok açık, bir dakika. Tipe bak. Şöyle tekliği aldım. Tamam. Abi bak gene vuramıyorum. Lan bir an ölmeyecek sandım ya. Bu aşağıya bir yere sıkıyordum. Aynen aşağıdan sıkıyorlar. Tamam, birini vurdu adam. Bu adamın A V M'sine çökmemiz lazım. Arkadaş olabilir ama. Önce bir şu mantarı bir kontrol edelim. Geliyor. Lan canı bir. Vallahi birmiş. Abi şunu bir çekersem. Tamam. Bir dakika, şu mantarı kontrol edeceğim arkadaşlar. Pusuyor olabilir. Tamam, yok yok. Abi A M R'ye geçeceğim. Yani M K şu an beni uyuz etti. Az kalsın kilimi çekemiyordum.
I got supplies.
Lan bayağı mermi de varmış he. on üç mermi var. Temiz, güzel. Alana geçmemiz lazım. Abi bence var ya şu sağ altımızda bir kişi daha var ya. En son vurduğumuz adam bayılmıştı çünkü. Oo, alan evlerde arkadaşlar. Bence direkt karşıya geçelim şöyle. Çünkü bu taraf hiç güven vermedi bana. Arkadaşı garanti orada bir yerde yatıyor yine arkadaşlar. En azından ben öyle düşünüyorum. Pusuyu yememek için şöyle tam. Burası da temiz, güzel. Valla diğer evlerde varsa da yapacak bir şey yok artık. Abi garanti var ya, biri karşıda ya. Çünkü o bayıldı yani. Arkadaşı olmasa ölürdü.
Yine de belli olmaz. Zaten iki kişi kalmış. Aa, alan öldü. Tamam, alan ölen muhtemelen arkadaşıdır. Orada buggy ne yapıyor? Bir dakika. Şöyle önden bir bakacağım da abi hareket etmiyor. Aha, adamı gördüm. Tamam, o buggy'nin oradaymış arkadaşlar. Şimdi A V M'si olabilir. Önce bir arabasını mı alsak? Hadi kardeşim bir daha göster. M yirmi dördü var. Şöyle arabayı patlatacağım. Oo, headshot yedik. Sıkıntı. Abi arabaya sıkacağım diye vuramadım ya. Ya arkadaşlar sizce de A M R çok sekmiyor mu? Yani ilk mermiyi sıktıktan sonra bir acayip böyle bir sallanıyor falan. Toparlaması baya bir sıkıntı. Tek sevmediğim yönü o, yoksa on numara silah. Bak abi sekmeye bak. Şöyle arabayı patlatırsak Allah dur lan. Vallahi adam iyi vuruyor. Canım dolmadan piklemek istemiyorum. Gerçi A M R sekmese var ya, önüne bile geçirmez o silah. Abi çok güzel bakıyor adam ya. Alanın ortasındayız, o koşacak. Şu an alan kapanıyor zaten. Ama biz koşmasına izin vermeyelim. Direkt şöyle bir tane tek atacağım. Hadi bakayım. <laughs> Ulan tam beklediğim vuruş oldu ha. Kardeşim o zaman bu heykel var ya, sana değil de izleyicilerime gelsin.
Victory belongs to us.
Ben niye elin oğluna heykel dikeyim değil mi arkadaşlar? İzleyicime dikerim daha iyi. Vallahi tertemiz win. Evet arkadaşlar, yirmi iki kill üç bin beş yüz elli sekiz hasarla çok güzel maçtı. Vallahi arkadaşlar win'i çok güzel aldık. Ama size bir şey söylemeyi unuttum. Sesim baya bir kötü gelmiş olabilir videoda. Ee, çünkü ben bugün balık tutmaya gitmiştim. Hava da baya soğukmuş. Bisikletle gittim. Baya bir rüzgar yedim. O yüzden hasta gibi geliyor sesim. Vallahi bunun şimdiden kusuruna bakmayın. İnşallah size o oyundaki heyecanı, enerjiyi aktarabilmişimdir. Cümleten teşekkürler izlediğiniz için. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese ayrı ayrı teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar like'larımızı lütfen en üst seviyede tutalım. Yorumlarınız zaten bizim için çok kıymetli, çok değerli. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.